Anam belim, anam. Of.
Of of.
Anam, anam, anam.
Kollarım koptu ya.
Kollarım kopsun.
Of.
Abo.
Of.
Abo. Anam, anam, anam.
Of of. Abo.
Belimizi büktün Çağlar.
Yaşar abi, kollarım koptu la.
Kolların temelli kopsun. Ben sana demedim mi kardeşim bu düğüne gitmeyek diye, bir cenabetlik olur dedim bak. Dediğime geldin mi? Aha yolda kaldık. Ne olacak şimdi?
Ne benim la? Asıl senin yüzünden oldu. Fevzi abinin kemanı izinsiz almayacaktın kardeşim. Gidip gidip izinsiz alıyorsun la.
Aman.
Ya çocuklar, Allah aşkına bir dakika durun. Dağ başında kaldık. Tam zurnanın zırt dediği yerdeyik. Bu araba bizi ne evimize götürür, ne barkımıza götürür. Kaldık dağ başında. Bu lanet şeyin elinde böyle kaldık.
Bak hele uşak. Bizim taksici Erdal olaydı, alırdı bizi ya.
Ben onu arayayım.
Ne araması ya? Okuman yok, telefon diyor. Ne araması?
Ben telefon aldım. Hem de akıllı.
Yapma ya.
Aha burada. Şuradan arıyorsun, şuradan çağırıyor.
Allah Allah.
Erdal'ı bir arayayım.
Ara bak.
Şu bizim Erdal'ı bir ara. Netice olumsuz. Şu bizim Erdal'ı bir ara. Taksici Erdal'ı.
Ver ya, ver, ver. Ara lan ara. Erdal ara lan. Erdal la Erdal. Taksici Erdal ara la. La arasana.
Ver ya şunu. Şu bizim Erdal'ı bir ara lan. Gene sonuç bulunamadı diyor kardeşim. Ali abi sen buna akıllı telefon diyor, bu direkt pekmez akıllıymış.
Millet akıllı diyordu kardeşim, ne bileyim akılsız olduğunu.